Koç Holding, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgede ilk günden bu yana yürüttüğü çalışmalar kapsamında, AFAD koordinasyonunda Adıyaman, Hatay, İskenderun, Kahramanmaraş ve Malatya'da kurduğu, beş bin adet konteynerden oluşan ve yaklaşık yirmi bin kişinin yaşayacağı Umut Kentleri hayata geçirdi. Yapılan açıklamaya göre, farklı disiplinlerden uzmanlardan görüş alınarak yaratılan Umut Kent isimli konteyner kent projelerinin odağında eğitim, istihdam, spor ve sosyal hayata katılım yer alıyor. Koç Holding, topluluk şirketleri ile birlikte AFAD koordinasyonunda beş farklı noktada, yaklaşık yirmi bin kişinin yaşayacağı, beş bin adet konteynerden oluşan ve sosyal yaşam alanlarıyla öne çıkan Umut Kentleri kurduğunu açıkladı. Koç Holding C E O'su Levent Çakıroğlu ve Koç Holding'in üst düzey yöneticileri Hatay Umut Kent'i ziyaret ederek kent sakinleriyle bir araya geldi. Depremin meydana geldiği altı Şubat sabahı Koç Topluluğu Afet Koordinasyon Komitesi'ni toplayarak önceliklerini belirlediklerini belirten Koç Holding C E O'su Levent Çakıroğlu, Umut Kentler'de çocuklar, gençler, kadınlar ve engelliler başta olmak üzere bu büyük felaketten sağ kalanlara hayata yeniden başlayabilme gücü verecek yaşam alanları tasarlamayı hedeflediklerini de belirtti. Çakıroğlu, farklı disiplinlerden uzmanlardan da görüş alarak Umut Kentleri, sakinleri için sadece barınma değil, yaşamla yeniden bağ kurma alanları olarak modelledik. Öncelikli hizmet konularımızı eğitim, istihdam, spor ve sosyal hayata katılım olarak belirledik. Koç Holding Konteyner Kent Projesi'nin başlangıcında ortaya koyduğumuz, yüz gün içinde konteyner kentlerde yaşamın başlaması hedefine, iki Mayıs'ta ilk yerleşimlerin gerçekleşmesiyle ulaştık. Umut Kentler'de yaşam devam ettiği sürece yüz on beş binden fazla çalışanımız, topluluk şirketlerimiz ve proje paydaşlarımızla depremzedelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz, ifadelerini kullandı. Sıfırdan konteyner fabrikası kurduk. Ülke genelindeki konteyner arz talep dengesine etki etmeden, yurt dışından konteyner tedariki yolunu seçtiklerini belirten Çakıroğlu, global tedarikçilere hızla ulaştık ve kapasite anlaşmaları yaptık. Konteyner evlerin montajı için sıfırdan yeni bir fabrika kurduk. Tüm konteyner ihtiyacımızı böylece kendi üretimimizle karşılamış olduk, şeklinde konuştu. Yapılan açıklamaya göre, Umut Kentler'de bulunan konteyner evlerde ısıtma soğutma ayarı olan ihtiyaçtan daha yüksek kapasiteli on iki bin B T U klima kullanıldı. Buna ek olarak derin donduruculu üç yüz yetmiş beş litre kapasiteli buzdolabı, sıcak su ihtiyacı için altmış beş kapasiteli termosifon, elektrikli ocak, seksen bir santimetre televizyon ve mobilyalar ile konteyner evlerin içi donatıldı. Konteyner evlerin dekorasyon ve donanımına farklı bir özenle yaklaştıklarını kaydeden Levent Çakıroğlu, metrekareyi verimli kullanan, pratik depolama alanları oluşturduk. Her konteyner eve televizyon ve klima yerleştirdik. Evlerin önünde teras alanı yaratıp ev sahiplerinin komşularıyla sosyalleşmesine imkan sağladık, dedi. Levent Çakıroğlu, Umutkent'te engelli vatandaşların ihtiyaçlarına yönelik, rutin üretim süreçlerinin dışına çıkarak erişilebilirlik standartlarına göre tasarladıkları konteyner evler bulunduğunu belirtti. İstihdam ve sosyal hayat öncelikli konular. Umut Kent modelini farklı kılacak en temel unsurlardan birinin kentlerdeki sosyal yaşam alanları olduğuna dikkat çeken Levent Çakıroğlu, market, aile sağlığı merkezi, psikososyal destek merkezi, ibadethane, çamaşırhane, kuaför, kafeterya gibi bazı temel hizmet ve imkanlardan yararlanabilecekleri birimlerin yer aldığı kent meydanları, okulun yanında ders dışı saatleri de kaliteli kılacak eğitim birimlerini ve aktivite alanlarını etrafında toplayan eğitim meydanları, kadınların, gençlerin erişimine açık çok yönlü gelişim alanlarının bulunduğu yaşam meydanları oluşturduk. Umut Kentlerin her birinde otuzun üzerinde sosyal birim yer alıyor. Bu çerçevede, öncelikli hizmet konularımızı eğitim, istihdam, spor ve sosyal hayata katılım olarak belirledik, dedi.